Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün elimde şöyle bir projeksiyon cihazı var. Tam manasıyla taşınabilir. Gerçekten hani tek elle tutabildiğiniz ve özellikle bir yerde dışarı çıktığınızda, odanızda, yani hızlı bir şekilde görüntü aktarmak istediğiniz her yerde işinize yarayabilecek Zembeam E iki incelemesiyle karşınızdayım. Zembeam E iki zaten aslında başta özetlediğim gibi gerçekten küçük boyutlarıyla dikkat çeken bir projeksiyon cihazı. Baktığımızda karşıdan gerçekten şık, ince, zarif durabilen ve her yerinde de böyle nasıl diyeyim yaldızlı denebilecek böyle farklı tonlarda, gri'nin birazcık farklı tonunda bir yapıda geliyor. Ön tarafta Asus yazısını ve tabii ki burada direkt e, projeksiyon cihazının kendisini görüyoruz, lensini görüyoruz. Sol tarafından fokus ayarı yapıyorsunuz. Netlik ayarından ziyade büyüklüğü zaten sadece mesafeyle yapabiliyorsunuz. Yani o büyük cihazlarda olduğu gibi ekstradan bir lens uzaklığını ayarlayabildiğiniz bir kısım yok. Ee, en güzel yanlarından biri direkt otomatik düzeltme, yani otomatik keystone dediğimiz özelliği var. İster şu açıdan gönderin, ister biraz böyle açılı gönderin. O keystone'da direkt kendini içerisindeki jiroskop sayesinde ayarlayabiliyor. Tabi dilerseniz dik şekilde de konumlandırabiliyorsunuz. Burada kendi ayakları da var. Dik şekilde konumlandırdığınızda da özellikle screen mirroring dediğimiz telefonla görüntü aktarmak istediğinizde dik bir şekilde işte TikTok'tan videolar izlemek istediğinizde, Instagram'dan daha büyük ekranda stalk yapmak istiyorum ben dediğinizde kullanabiliyorsunuz. Boyutlarından bahsetmek gerekirse yüz on milimetrelik bir uzunluğu, yüz yedi milimetrelik bir derinliği ve otuz dokuz buçuk milimetrelik de bir kalınlığı var. E, ve sadece dört yüz on gram ağırlığında, gerçekten hani cebe atabilirsiniz dediğim durum gerçek. Özellikle şimdi kış ayları geldi. Kar kapıda, işte yılbaşı geliyor falan. Montun cebine koymak için çok mantıklı. Ben harbiden hani evde de test etmek için götürdüğümde benim kendi kabanımın cebine atıp götürebildim. Çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Bu önemli artılarından biri. E, baktığımızda üzerinde kontrol tuşları var. Zaten burada böyle iki parça tonlu yapmışlar. Bir tanesi joystick, zaten üzerinde ileri geri e, yapabildiğinizi gösteriyor. Bir diğer yandan sağa sola çevirerek ses açma kısmı işlemlerini yapabiliyorsunuz. Üst tarafta e, menüden çıkış, yani ortaya bastığınızda menüye giriyorsunuz. Yukarıda menüden çıkış ya da Splendid görüntü modları arasında normal, tiyatro ve eko arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Üstte de bağlantı seçenekleri var. Bağlantı seçenekleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz ama bağlantı seçeneği dediğim iki tane gerçekten kompakt olarak ayarlanmış. Zaten arkaya da bakalım, bir fiziksel bağlantılardan bahsedeyim.
Bir adet güç girişimiz var ama sürekli güce bağlı kalmasına gerek kalmıyor. İçerisinde bir batarya var ve toplamda dört saate kadar bir kullanım sağlıyor. Yani en azından bir film ya da birkaç bölümlük diziyi rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Eğer elektriğe bağlı değilse. Zaten elektriğe yakın bir yerdeyseniz prize takar kullanırsınız. Ama elektrik gitti ya da kampa gittiniz. Kampta işte çadıra bile yansıtsanız olabilecek bir durumda olduğu için hani oralarda size dört saatlik bir kullanım vaat ettiğini söyleyeyim. Ee, yanında H D M I girişimiz var. Tam boy bir H D M I. Bu sayede işte laptop, bilgisayar, oyun konsolu, yani H D M I ile bağlayabileceğiniz her şeyi bağlayabiliyorsunuz. Yanında bir adet kulaklık çıkışı var. Buradan da hani ekstradan A U X diyelim aslında, kulaklık demeyelim. A U X çıkışı var. Buradan da ekstra bir hoparlöre bağlayabilirsiniz ama üzerinde bir adet beş wattlık SonicMaster imzalı da bir e, hoparlörü mevcut. Sesi de hiç fena değil. Birazcık tiz kalıyor ama bir klasik projeksiyon hoparlörlerine göre gerçekten başarılı olduğunu düşünüyorum. Yanında da bir U S B girişi var. Buradan isterseniz beş volt bir amperlik telefona çıkış alabiliyorsunuz ya da herhangi bir cihazı, yani powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama kutu içeriğinden çıkan şöyle bir U S B dongle'ı var. Bunu buraya düzgünce taktığınızda Wi-Fi özelliği de aktifleşiyor. Bu sayede Wi-Fi üzerinden, yani kablosuz ağ üzerinden screen mirroring dediğimiz görüntü aktarımını da yapıyorsunuz. Görüntüyü direkt yansıtabiliyorsunuz. Telefonunuzdaki görüntüyü karşıya aktararak çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani işte dediğim gibi daha geniş ekranda bir stalk yapmak isterseniz ya da YouTube'dan bir video açacaksınız. Direkt gönderip halledebiliyorsunuz. O konuda kolay ve güzel bir adım olmuş. iOS, Android fark etmeksizin oradaki adımları uygulayarak kullanabiliyorsunuz. Kendi gücüne ve özelliklerine geldiğimizde üç yüz lümene varan bir parlaklık ve W V G A yani sekiz yüz elli dörde dört yüz seksen piksellik bir çözünürlük var. Ama bin seksene de çıkabiliyor. Yani bağladığınızda bin seksen görüntü aktarabiliyorsunuz. Ama hani o eski nesil monitörlerde siz yüksek görüntü verdiğinizde görüntü biraz küçülür ya. Bunda da aynı durum oluyor. O yüzden dört yüz seksen olarak kullanmanız mantıklı. Ne diyeceksiniz? Ya en azından H D olsaydı, Full H D olsaydı hani günümüzde dört yüz seksen mi kaldı? Evet, o konuda haklısınız ama bu kadar kompakt boyut olduğunda burada o görüntüyü işlemesi için gereken işlemcisi, işte daha küçük bir e, lens kullanımı vesaire neticesinde bin seksen ya da yedi yüz yirmi yerine dört yüz seksen p kullanmışlar ama native görüntüsü bu olsa da dediğim gibi bin seksene aktarabiliyor ve netlik olarak işte uzaklaştığınızda zaten görüntü büyüdüğünü söylemiştim. yüz inçe kadar da bir görüntü veriyor. Hani ben evde yatağımın başından karşıya aktardığım zaman falan çok rahat bir şekilde izledim. Hani böyle görüntü ay çok kötü, niye bu daha yüksek değildi falan filan hiç demedim. Çünkü yedi yüz yirmi p ya da bin seksen p veren daha kompakt şeylerde kullanmıştım, test etmiştim farklı markaların.
Arasında büyük bir fark olmuyor. Yani klasik aslında bizim telefonlarda dediğimiz işte Full H D ile iki K'nın arasında o küçük ekranda fark etmeme gibi. Bunda da hani çok uzak mesafeler, ben yüz inç gibi mesafelerde denemedim. Yakın mesafelerde çok iyi bir şekilde aktarım yapabildiğini gördüm. Ve zaten en önemli artılarından biri Keystone'u da çok hızlı bir şekilde yapıyor. Hani ben kendim böyle elimle tuttuğumda bile böyle hafif el titremesinde olan yukarıya çıkma hemen kendini ona göre düzeltip ayarlıyor. Sadece dediğim gibi yan taraftan siz manuel fokus yapıyorsunuz mesafenize göre. Baktığımızda yani e, çok sesli de değil. Yani küçük olmasının avantajlarından biri o. Maksimum kullandığınızda otuz desibellik bir ses üretiyor. O da hani siz o sırada e, filmi izlerken ya da böyle işte odanızda sessiz bir yerde izlerken fi diye çalan bir şey falan yok tabii ki. Bu açıdan kullanıldığında oldukça mantıklı bir sonuç veriyor. Şu anda Türkiye'de yok. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yani geldiğinde göreceğiz. Yani bence genel olarak baktığımızda şu anda fiyatı belli değil. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani daha Türkiye'ye gelmemiş. Geldiğindeki fiyatına göre değerlendirmek daha mantıklı olur ama dediğim gibi işte kampa gidenler, dışarıda ya da odasında böyle küçük bir projeksiyonla görüntü aktarıp ve bunu kablosuz olarak da yapabilmek isteyenler, dediğim gibi odanızda takılırken telefonu karşıya aktarıp rahat rahat oradan videonuzu falan izlemek de ayrı bir keyifli olacaktır. Bu konuda öyle bir sıkıntısı yok. Bir de son olarak şöyle bir taşıma çantası da çıkıyor. Hani en azından üzerine toz falan gelmesin. Şöyle hemen içine de rahatlıkla koyabiliyorum ve şık da bir taşıma çantası var. Hafif yumuşak da, yani darbeleri de emecek kadar ayarlanmış. Bunu da şöyle yandan içine attık mı rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Yani benim aklıma ilk gelen şeylerden biri, dediğim gibi en mantıklı olabilecek şeylerden biri kamp oldu. Çünkü hem buradaki çıkıştan bunu powerbank olarak kullanabilmek, hem de işte orada e, gerekirse bir e, çadıra ya da orada küçük bir bez götürüp bir tane perde yapıp aktarabilmek güzel olur. Gri tonlu mesela biliyorsunuz zaten bizim buradaki duvarlardan biri gri. O tonlu koyu e, şeylerde de üç yüz lümen bunun için yeterli oluyor ve çok koyu görmüyorsunuz. Bu açıdan taşınabilir bir şey arayanlar için bence güzel bir tercih olmuş. Fiyatını da bilsek tabii ki daha detaylı söylerdik ama keyifli bir cihaz. Sadece eleştireceğim noktası, evet işte dört yüz seksen yeterli ama hani orada belki biraz daha yüksek olabilirdi diye düşünmedim değil. Ama genel kullanımda ya çok kötüymüş, şöyleymiş, böyleymiş dediğim hiçbir şey olmadı. Sizlerin de Zembeam E iki hakkındaki düşüncelerinizi, ekstra merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Zaten detaylarda gördüğünüz, en azından bizim kameranın alabildiği kadar neler yapabildiğini, oradan da kendi düşüncelerinizi yazarsınız diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.